Neden yapıyor? Artık o oraya getirdi. Arkadan koşan bombacılar kol gücüyle çalıştırıyor. Onlar ikişer kafa. Yorulan öbürsüne bırakıyor. Öbürüsü hortum tutuyor. Yani ya da işte yaralıları tutuyor. Bir de balta. Şuraya bu zemini her yer açısına bakın. Aslında şeyden ondan. Bu yolların düzgün istasyon 1905 yılında gelindiğinde bu adam basılı yapıyor. İstanbul basını haberlerde çıkarttılar. Dergisi haber oluyor. Sergimizin ana teması Büyük Taarruz'dan sonra Yunan ordusu çekilirken uyguladığı siyasete değiniyor. Yakıp yıkma politikası da diyebiliriz. Yani geride pek yaşam şansı bırakmamak üzere geride kalan halklara sadece konutlar, camiler, okullar, hükümet konakları değil, ürün depoları, harman yerleri, meyve bahçeleri, bağlar, hatta öldürdükleri insanla doldurdukları su kuyularını geride bir hayat devam edemesin çekilirken bu planda bir hareket var.
Bu fotoğrafları sergiliyoruz. Onun dışında kendi 30 küsür yıldır bir araya getirdiğim kendi kişisel orijinal fotoğraf koleksiyonumla harmanladık. Yani Kurtuluş Savaşı'nın son safhası, cephedeki iki ordunun çarpışması dışında sivil halk neler yaşadı? Bir parça çok acı şeylere çok da fazla değinmeden yerleşim yerlerindeki tahribatı sergilemeye çalıştık. Bunu bir bütün olarak ele almak gerekiyor. Batı Anadolu'da işte Afyon'dan başlayın, Eskişehir'den başlayın, Turgutlu, Salihli, Alaşehir, Manisa yakıldıktan sonra İzmir'e girildiği zaman kaçan Yunan ordusu İzmir'de de büyük bir yangın başlatacağı bekleniyordu. Fakat Yunan ordusu, evet, birkaç teşebbüs olduğunu biliyoruz. Artan, sıklaşan yangın, kundaklama olaylarından. Fakat bunun da başarılı olmadı ya da yapmak istemedi. O fırsatı, o zamanı bulamadı. Fakat İzmir'de Türk ordusu girdikten 4 gün sonra büyük bir yangın meydana geldi. Aslında Türk ordusu daha girmeden önce Yunan ordusu burada iken birçok kundaklama başlamıştı. Bu kayıtlarda mevcut. Şöyle oldu, ayın 13'ündeki çıkan fırtına o kundaklamalardan artık kurtulamaz noktaya getirdi İzmir'i. Daha önceki kundaklamalar söndürmekte başarılı olunmuştu İzmir İtfaiyesi açısından. İzmir İtfaiyesi'ne bakınca o tarihlerde şurada gördüğünüz tek buharlı yangın söndürme aracına sahipti. Onun dışında bir merdiven arabası vardı. Onun dışında hortum arabaları vardı. Diğerleri ise çok eski model, elle çalışan, kol kuvvetiyle çalışan tulumba araçları. İzmir İtfaiyesi, İstanbul İtfaiyesi gibi devletin sahip olduğu bir itfaiye değildi. İzmir'in İngiliz sigorta şirketlerinin merkezi hükümet, İstanbul hükümeti ihmal ettiği için bu açığı kapatmak üzere kendisinin teşkil ettiği bir sigorta şirketlerinin kendi şeyinde olan, tasarrufunda olan bir itfaiye teşkilatıydı. Ve 1886 yılında satın aldığı yegane araç, bu altında odun yakarak enerjisini temin ettiği bir araçtır bu. 1886'da alınmış tek araç 1922 yılında İzmir yangınla mücadele etti. Tek araç. Neredeyse işte bir 40-50 yıllık bir artık çok hızlı eskimiş bir modelle siz İzmir'in yangın sorununu çözmeye çalışıyorsunuz. Fakat çekilirken uygulanan politika son derece sistematikti. Yani şu an Manisa kenti tamamen %90'ı yok edildi örneğin. Turgutlu keza öyle. Yani örneğin Manisa'da 10-11 bin binanın yakılması bir tesadüf olamaz ki o zaman rüzgar fırtına da yok. Yangın taburlarından söz edilir ve kanıtlanmıştır bu. Ki İzmir'de soyları devam eden Müslüman ve gayrimüslim Şahitlikler de bilinir. Sistematik bir şekilde benzin dökerek ya da gaz yağı dökerek konutlara yakılmıştır. Tamamen İngiliz sigorta şirketlerinden maaş alırlar. Onların asıl görevi sigorta poliçesine sahip olan mülkleri korumaktı. Sadece kendi başka bir mahallede çıkan yangın eğer sigortalı mülke risk yaratıyorsa o zaman müdahale etmekle eleştirilirdi. Onun dışındaki bir belediye tulumbası diyebileceğimiz, tulumba derken kolla çalışan tulumba olduğunu tekrar altını çizeyim, görevine son verilmişti. Bunlar yangın sırasında saldırılara uğrar ve delinir, bıçaklanır, bıçakla delinir ya da kurşunlarla işlevsiz hale getirilir. Kundaklamalar rüzgarın etkisiyle ayın 13'ünde artık söndürülemeyecek noktaya geldiğinde İzmir çağın en büyük felaketiyle karşı karşıya kalır. 15'ine dair bir yangın fotoğrafı yoktur. Sönmüştür yangın. Yani tahminen öğlen saatlerinde sona eriyor.